Merhaba. Bugün Fluence marka arabada O B D cihazının nerede olduğunu göstereceğiz. O B D Onboard Diagnostic, yani aracın kendi kendini e, raporladığı, arızalarını raporladığı bir sistem. Genelde burada sigorta bölümünün orada aranır. Burada gördüğünüz gibi bir sigorta bölümü var bu aracın. Ancak bu aracın O B D'si burada değil. Gördüğünüz gibi buraya sigortaları çıkarmak için de bir parça koymuşlar. Fluence'larda O B D işte bu bölümde hemen teybin altında şurada gördüğünüz şu parça. Bunu çıkarttığımızda bunun arkasında e, çıkıyor. Şimdi bunu bu şekilde elinizle güç kullanarak da çıkarabilirsiniz veya bir tornavida yardımıyla çekebilirsiniz. Ben şimdi bunu e, elimle çıkartmayı deneyeceğim. Daha önce çıkartmışlığım var. <clears throat> Şimdi şöyle bir kamerayı bir yere koyalım. Evet, buradan daha iyi görünüyor. Bunu bir tornavida yardımıyla yaparsanız daha kolay olur. Şimdi ben kenarlarındaki şeylerden çıkarttım ve bu şekilde çıkarttığınızda işte şurada çıkan giriş O B D girişi dediğimiz giriş oluyor. Şimdi bunu bunu genelde araçların arıza durumunda arızaları tespit etmek için veya bazı arızalar tespit edildikten sonra hala gösterge ekranında çıkmaya devam ediyor. Arıza ışığı yanmaya devam ediyor. Bunları silmek için buraya bir cihazla bağlanıp yani bilgisayarın arka planına, arabanın arka planına bağlanma yeri. Ama bunu e, bazı araç içi kameralarda, yol kameralarında elektriği buradan alabiliyorsunuz. Bu aracınki burada, diğer birçok aracınki sigorta girişine yakın bir yerde oluyor. Ama bununkini buradan yapmışlar. Evet, teşekkür ediyoruz.